Mülkiyeti Şehitkamil Belediyesi'ne ait Beylerbeyi Mahallesi 713 ada 10 parselde kayıtlı 1296,69 metrekare imar durumu arsa A3 olan arsa 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 35A maddesi gereği kapalı teklif usulü ihaleye çıkarılmış olup muammen bedeli toplam 23 milyon 340 bin 420 TL olarak belirlenmiştir. İhaleye bir istekli vardır. Hasan Şiringül. İhale dosyası usule uygun olarak hazırlanmıştır. Dosyada herhangi bir eksik bulunmuyor. Teklifi açıyoruz. Hasan Şiringül teklifi 23 milyon 500 bin TL. Evet Hasan Bey, burası için son teklifinizi alabilir miyiz sizden? Biliyorsunuz Hasan Bey, sizler buraya tek katılımcı olmak buraya aldığınız anlamı taşımıyor. Buranın da bir bedeli var. Bu bedel içerisinde bir şey söylerseniz en azından hem sizler için bir vakit kaybolmaz. Burada emek harcıyorsunuz. O yüzden buraya söyleyeceğiniz fiyat bizim için bağlayıcı, komisyon karar veriyor biliyorsunuz bunlara. O yüzden komisyonun da kabul edeceği bir fiyat verirseniz burayla alakalı. Teşekkür ederiz. <laughs> Sağ ol.
Yani bunun üstüne zaten başka bir şey yapamaz yani.
Hı hı.
Bilmiyorum şimdi. Yani hani masa fazla şey olsun diye 100 bin lira atlam.
Sizden duyabilir miyiz son teklifinizi?
23 bin 600.
23 milyon 600 bin TL.
Peki. Teşekkür ediyoruz.